Ona ben Azra adını verdim. Azra kırk bir yaşındayken terapi almak üzere başvurmuştu. Hayatı boyunca yaşadığını iddia ettiği iç sıkıntısı, boşluk hissi, çökkünlük ve bunalım şikayetleriyle yardım istemeye gelmişti. Eşini aldatmanın suçluluğu içindeydi ve beklenmedik öfke nöbetleri geçiriyordu. Kendini kaybediyor, evde eline geçen her şeyi kırıp döküyordu. Eşine bağırıyordu, sonra da yatışabilmek için duş alıyordu. Daha önce hiç bu denli öfke nöbetlerine kapılmamıştı. Neden böyle davrandığına bir anlam veremiyordu. Sorulduğunda bilmiyorum diyordu. Çok şaşkındı, aklını yitirdiğine emindi ve derin bir suçluluk duyuyordu. Terapi alarak hem kendisine neler olduğunu anlamak hem de öfke nöbetlerinden kurtulmak istiyordu. Azra, Egeli, toprak sahibi bir ailenin tek kızı olarak büyümüştü. Anne ve babası Azra liseye başlayana kadar birlikte yaşamışlar, daha sonra resmen boşanmışlardı. Babası karısının ailesinden kalma mirası değerlendirerek müteahhitlik işinde ileriye gitmiş ve Ankara'nın vergi öğretmenleri arasına girmişti. Sık sık şantiyelerdeki işleri nedeniyle uzun uzun seyahatlere çıktığı ve evden ayrı kaldığı için Azra daha çok annesi ve özellikle de bağlandığı bakıcısı ile birlikte yaşamıştı. Ara sıra evde olsa bile vaktini daha çok arkadaşlarıyla Müteahhitler Derneği'nde biriç oynayarak geçiren babasının duygusal yokluğunda bunalıma giren annesi Azra ile yeteri kadar ilgilenemediği için de daha çok bakımını üstlendiği ve nene diye seslendiği bakıcısı ile vakit geçirmişti. Ninesi anlayışlı ve cana yakın bir kadındı. Annesi ise duygusal açıdan soğuk, tutarsız davranan ve özellikle kızına karşı mesafeli biriydi. Ayrıca Azra altı yaşındayken aralık kalan kapıdan babasının annesine tecavüz ettiği bir ana şahit olmuştu. Annesinin ağladığını ve kocasına direndiğini görmüştü. Yıllar sonra bir kavga sırasında annesiyle bu hatırasını paylaştığında ise uyduruyorsun yine, bir kere baban iktidarsızdı cevabını almıştı. Kendini ne sanıyorsun sorusuna diğeri, peki sen kendini ne sanıyorsun biçiminde karşılık veriyor ve tartışma saatlerce sürüyordu. Azra çoğu zaman uyuyor gibi yaptığını ve içinden o anların hemen geçmesi için dua ettiğini hatırlıyordu. Annesi al piçini de git bu evden, ben bunu babamdan peydahlamadım diye bağırıyor. Babası da büyüsün senin yanında bir dakika bırakmam kızımı diye cevaplıyordu. Kavga dolu gecelerde babası rakı kokan nefesiyle öpüyor ve kulağına fısıldıyordu. Bu kadına benzeme sakın. Biraz kendimi toparlayayım, seni alacağım ve kurtaracağım bu evden.
Ebeveynlerinin boşanmasının ardından Azra annesiyle yaşamaya başlamıştı. Yaşadığı baba kaybına, annesinin yarattığı gerginliklere ve zorluklara rağmen Azra okulda başarılıydı ve birçok arkadaşı vardı. Azra yaşı ilerledikçe evde mümkün olduğunca daha az vakit geçirmeye başladı. Daha çok arkadaşlarının evinde kalmayı tercih ediyordu. Liseden mezun olduktan sonra Azra üniversitede filoloji okumaya başladı. Annesi bu tercihiyle dalga geçiyordu. Oh ne güzel, üç ay tatilin olacak. Öğlen yemeklerini de okulda yer, yine bir öğretmenle evlenir gidersin. Salak, kuzenlerin gibi itibarlı bir bölüm kazanamadın demişti. O yıllarda ilk erkek arkadaşı Orçun ile tanıştı. Azra iç sıkıntısı, çökkünlük ve bunalımıyla ilgili olarak ilk kez üniversite yıllarında tedaviye başvurmuş, kendisine depresyon tanısı konularak ilaç tedavisine başlanmıştı. O sıralarda beraber olduğu erkek arkadaşı ile ilişkileri kötü gitmişti. Sık sık tartıştıkları için Orçun Azra'yı terk etmişti. Terk edilmeye dayanamayan Azra depresyon için verilen ilaçları içerek intihar teşebbüsünde bulunmuş ve bir psikiyatri kliniğine yatırılarak iki ay tedavi görmüştü. Annesi bir tek defa ziyaretine gelmiş ve ona kimselere söylemedim, sen manyak mısın, ailemizin adını deliye çıkaracaksın. Ayrıca o haplar insanı öldürmüyor şekerim, bu hususta ciddi olanlar fare zehirini tercih ediyorlar demişti. Hastaneden çıktıktan sonra ilaç kullanmaya devam eden Azra onlarca erkekle farklı ilişkiler yaşamış ve Süleyman ile dağıttığı bir dönemde tanışmıştı. Orçun'a karşı duygusuzlaşan Azra yapışma eğilimiyle onu aldatma fikrine saplanmıştı. Orçun'un şüphelenmeye başlamasıyla daha çok kavga etmeye başlamışlar ve sonunda bu strese dayanamayan Orçun Azra'yı terk etmiş ve bir daha hiç aramamıştı. Hiç ara vermeden Süleyman'la çıkmaya başlamış, gecelerce Orçun'u ona şikayet etmişti. Orçun iğrençti, zavallıydı, üstelik kalitesiz biriydi. Süleyman onun ağlayan ve belalar okuyan halini sevmişti. Onu dizlerine yatırıp teselli ediyor, güven hissini tattırıyordu. Annesiyle koca adayını tanıştırmaya niyetlendiği bir gün onun spor merkezinin havuzunda ölü bulunduğu haberiyle şaşkına dönmüştü. Cenazede gördüğü babasına sarılıp hıçkırarak ağlamış, babasının genç karısını cenazeye getirmiş olduğunu görünce onu omuzlarından iterek geri çekilmişti. İçinde yavaşça yayılan boşluk hissinin huzur olup olmadığını düşünmeye başlamıştı. Çiftin çocukları olmamıştı. Ayrıca Azra kocasını çok sevmesine rağmen evliliklerinin ilk yılları hariç ona karşı cinsel bir heyecan duymamıştı. Haftalarca seks yapmadıkları bile oluyordu. Azra ve Süleyman parasal meseleler, birlikte vakit geçirememe ve sadakat sorunları yüzünden sık sık tartışıyorlardı. Kocası onu müsriflikle ve kayınvalidesine saygısızlıkla suçluyordu. Bu durum seks hayatlarına da yansıyordu.
Üniversite mezunu olmasına rağmen düzenli bir işi olmayan ve evliliğin getirdiği sorumlulukları bir yük olarak gören Süleyman'ın alkol alışkanlığı birkaç bireyle başlamış, bir süre sonra her akşam arkadaşlarıyla meyhaneye gitmeyi alışkanlık haline getirmişti. İşsizlik ve Azra'nın bitmek bilmeyen bunalımları yüzünden içtiğini ve eşinin kışkırtmalarına dayanamayarak sırf şiddet uygulamamak için evden kaçtığını söyleyen Süleyman, eşi düzeldiğinde kendisinin de düzeleceğine, evde vakit geçirebileceğine ve alkolü bırakacağına inanıyordu. Azra eşiyle hem cinsel hem de ilişkisel sorunları nedeniyle mutlu değildi ve uzun zamandır İbrahim ile yasak bir aşk yaşıyordu. İbrahim'in babası Azra'nın babasının özel şoförüydü. Bu nedenle İbrahim'in çocukluğunu biliyordu. Onu uzun zamandır tanıyordu. Kendisinden on beş yaş küçüktü ve önceleri onu kardeş gibi seviyordu. Babasının şirketine harçlık almak için gittiğinde İbrahim'i elindeki oyuncak araba ile görürdü. Ancak İbrahim büyüdükçe Azra onunla ilgili cinsel fanteziler kurmaya başladı. Onun çalıştığı okulda işe yerleşmesine yardımcı oldu. İbrahim yirmili yaşlarının başında Azra'nın yatağına girmişti. Azra her fantezisini onun üzerinde deniyor, açgözlü aşığını deliye çeviriyordu. İbrahim kırmızı dantel iç çamaşırları içinde inleyen Azra'dan bir an evvel uzaklaşabilmek için evden koşar adım kaçıyor ama birkaç gün sonra aç kediler gibi yine yanaşıyordu. Annesi öldükten sonra Azra kendini yirmi yaşında bir prenses gibi görmeye, hatta kendisini annesini benzetmeye çalışmıştı. Saçlarını onun gibi sarı platin renklerine boyamış ve gözlerine onunkiler gibi yeşil far sürmeye başlamıştı. Annesinin ölümünden sonra babası onu birkaç kere aramış ve bir akşam yemeğe davet etmişti. Azra restorana girdiğinde başından aşağı kaynar sular dökülmüştü. Çift sevdalı bakışlarla birbirlerine bakıyorken Azra'nın içeri girmesiyle ellerini kopartmışlardı. Azra babasının sevgilisiyle aynı yaştaydı. Uzun ve sıkıcı bir geceydi. Azra kalmak istese de kendini bir kaya gibi ağır hissederek oturmuş ve hep somurtmuştu. Ertesi gün babasını arayarak bir daha onu ve sevgilisini birlikte görmek istemediğini haykırmıştı. Babası Azra'ya sevgilisiyle ilişkisinin platonik olduğunu, cinsellik yaşamadıklarını söylemişti. Babası ona terbiye vermek için bağırıp dururken Azra hatıralarının çok derinlerine ittiği bir anısı ile baş başa kalmıştı. Arada bir sevgilileri onu terk ettiğinde yaptığı gibi eve dönen babası Azra'yı çok mutlu etmişti. O kapının bir daha sertçe kapanmaması için elinden geleni yapıyor, iyi notlarla dolu karnesini gösteriyor ve babasının omuzlarını ovuyordu. Ama olmuyordu. O yatak odasına ebeveynleri girer girmez tartışma başlıyordu.
Yine kapılar çarpılmış, annesinin ağlamaya başlaması ile babası kendini banyoya kapatmıştı. Azra on beş yaşındaydı ve babasını bir şişe viskiyle banyoda çıplak ve sızmış bir halde bulmuştu. Babasını yatağa taşırken cinsel olarak da uyarılmıştı. Azra'nın sadakat sözü verdiği kocasını aldatarak ve neredeyse oğlu yaşındaki genç bir erkekle aşk yaşamaya başlaması, geçmiş çocukluk travmasını yenilemesi ve bu travması üzerinde hakimiyet kurmayı hedeflemesi anlamına geliyordu. Annesi öldüğünde Azra'nın prenses olarak onun yerine geçtiğini ve bir bakıma bilinç dışında yer alan anneye ait babayı ele geçirme fantezisiyle ödipal bir zafer kazandığını hayal edebiliriz. Azra'nın babası kızının birdenbire böyle bir zafer kazanmış olmasından ötürü ortaya çıkan zihinsel çatışmasını yirmi yaşında bir sevgili, yani kızının yerine geçen bir figür seçerek etkin olarak uyarmış olabilir. Babası büyük olasılıkla kendi suçluluk duygularıyla baş edebilmek için genç sekreteriyle olan ilişkisini platonik olarak tanıtmış olabilir. Azra kırk yaşına geldiğinde baba kız ensestüöz yakınlaşmasını gerçek cinsel eylemleri içeren anne oğul ensestüöz yakınlaşmasıyla değiştirerek durumu tersine çevirmiş olabilir. Ensest tabusunu ihlal eden Azra'nın suçluluk duyguları artmış ve rekabeti körüklenmiş gibi görünüyor. Azra genç sevgilisinin aradaki yaş farkından dolayı kendisini başka kadınlarla aldatmasından korktuğunu belirtmişti ve büyük olasılıkla terk edilme korkusu şeklinde kastrasyon anksiyetesiyle bu duygusunu arttırmıştı. Babası sekreteriyle, Azra da genç sevgilisiyle aşk yaşıyordu. Azra bu türden içsel çatışmalara öfke nöbetleriyle tepki veriyordu. Azra çocukluk yıllarından beri cinsellik ve tutkuyla ilgili endişelere saplanmıştı. İçindeki bir şey bir erkekle birlikteyken kendisini özgürce ifade etmesini önlüyordu. Bu tür endişelerle boğuşurken Azra kocasına karşı tutkulu bir kadın olamamıştı. Babasının yarı çıplak bedenine dokunduğunda cinsel bir uyarılma duymasına dair anısını hatırladığında bunun yol açtıklarıyla başa çıkabilmek için bilinç dışı olarak farkında olmadan yalıtma savunma mekanizmasını kullanarak ensestüöz duygularını bastırabilmişti. Çünkü bu anıyla bağlantılı hiçbir duygulanımı olmamıştı. Genç sevgilisi sarışın bir Çerkezdi. Terapist olarak bu durumun kendisinin bir savunma düzeni işlevi görebileceğini düşündüm. Babası gibi esmer bir Türk olmayan bir erkek Azra'nın zihnini kandıracaktı. Böylece sevgilisinin babasını temsil ettiğini düşünmek olanaksız hale gelecekti.
Azra'nın öfke nöbetleriyle ilgili olarak gerçeği değerlendirme yetisi iyiydi. Terapist olarak terapi sürecinin ve ilgili aktarım, karşı aktarım görünümlerinin merkezinin sıcak ve komplike bir ödipal mücadelenin, yani hem cins olan ebeveynle rekabet duygularının ve karşı cins ebeveyne yönelik sahiplenme arzularının üzerinde yer alacağını düşündüm. Ayrıca beklenmedik öfke nöbetlerinden sonra duş almasını, babasının çıplak bedenini banyodan yatak odasına taşıması hatırasının bir benzeri olup olmadığını merak ettim. Geçmiş hep tekrar eder. Mekanlar değişir, zaman değişir, oyuncular değişir ama roller hep aynı kalır. Doğal olarak terapi başladığında Azra ile birlikte büyük olasılıkla başka psikolojik komplikasyonların da farkına varacaktık. Azra'ya terapi önerdiğimde aklıma yeni bir düşünce geldi. Eğer Azra çatışmalarını çözerse, genç sevgilisi İbrahim ile olan ilişkisi, yani ödipal çatışmasının dışa vurumu ortadan kalkabilirdi. Öte yandan Azra'nın acısının farkındaydım. Aynı zamanda Azra terapiden geçmezse öfke patlamaları ve kıskançlığı yüzünden evliliği de bitebilirdi. İşimin Azra'yı terapi etmek olduğuna, evlilikleriyle ilgili ne yapacaklarının ise Azra ile kocasına kalması gerektiğine karar verdim. Azra'ya terapi önerdim ve o bu öneriyi kabul etti. Bana kalırsa Azra'da borderline yapı vardı.